Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Evet, dua bahsine devam ediyoruz. Ee, bayağı da birkaç bab daha devam edecek. Bayağı dua örneğini İmam Buhari Hazretleri buraya aktarmış. Ee, biz de devam edeceğiz. Ebu Hureyre radıyallahu anh aktarıyor. Kânen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yakul, Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle dua ederdi. Allahümme inni a'udhu bike minel fakri vel qilleti vel zilleti ve a'udhu bike en azlime ev uzlem. Ee, Ya Rabbi, fakirlikten sana sığınırım. Burada tabi e, fakirlik yani insanın e, diyelim ki böyle temel ihtiyaçlarını dahi karşılayamayacak derecede olması, bu da bir e, sıkıntıdır. Yani kimseye bir, birilerine muhtaç olmak, e, bundan da yine Allah Teala'ya sığınmak gerekiyor. Vel killeti, azlık, buradaki azdan kasıt hayır amellerinin, hayır işlerinin az olması. Ondan Allah'a sığınırım. Ve zilleti, zillete düşmekten Allah'a sığınırım. Zulmetmekten ve zulme uğramaktan Allah Teala'ya sığınırım diye dua ediyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ebu Umame radıyallahu anh şöyle aktarıyor. Kunna inna kunna innen nebiy sallallahu aleyhi ve sellem feda'a bi duain kethirin la nahfazuhu. Şimdi biz diyor Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la birlikteydik. Çok böyle dualar etti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Fakat biz o duaları aklımızda tutamadık, ezberleyemedik. Fekulna dedik ki da'avte bi duain la nahfazuhu. Ya Resulallah, sen bir dua yaptın, uzunca bir dua. Fakat biz bunu ezberleyemedik. Yani nasıl aklımızda tutamadık bunu, kaçırdık yani. Fekale buyurdu ki seunebbiukum bi şeyin yecma'u zâlike kullehu lekum. Ben size öyle bir şey söyleyeyim ki şimdi haber vereyim ki bu söyleyeceğim dua benim bütün o yapmış olduğum, sizin ezberinizde tutamadığınız, kaçırdığınız duaların hepsini içerisinde barındırıyor. Hepsini topluyor. Daha kısa ama hepsini topluyor. Nedir o? Allahümme inna nes'eluke mimma se'eleke nebiyyuke Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Rabbi, peygamberin Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam senden neleri istediyse biz de onları istiyoruz. Ve nestaizuke mimma istaadeke minhu nebiyyuke Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. Yine peygamberin Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam hangi şerlerden, nelerden sana sığındıysa biz de onlardan sana sığınıyoruz.
Allahümme entel müstean, Ya Rabbi yardımcı olan sensin, ve aleykel belâg, ve dönüş sanadır, ve la havle ve la kuvvete illa billah. Allah'tan başka da güç kuvvet sahibi yoktur. Ee, burada biz neyin hayır neyin şer olduğunu da her zaman tespit edemeyebiliriz. Belki hayır diye istediklerimiz şer olabilir. Bunları bilmediğimiz için bunu en iyi bilen Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dır. Öyleyse biz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın istediklerini ister, onun sığındıklarını Allah'a sığınırsak tam böyle duayı da tutturmuş oluruz. O yüzden bu duayı böyle alışkanlık haline getirmek lazım. Yani dualarımız arasında Ya Rabbi Peygamberin senden neler istediyse onları istiyoruz, nelerden sana sığındıysa onlardan sana sığınıyoruz diye böyle bunu katmak lazım yani. Bu birçok duayı içerisine almış oluyor. Yine bir başka rivayette şöyle dua ediyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Allahümme inni e'udhu bike min fitnetil mesihid deccal ve e'udhu bike min fitnetin nar. Ya Rabbi bir Mesih-i Deccal'in, yani Deccal'in yani ahir zamanda ortaya çıkacak olan, evet hadis-i şeriflerde belki bazı şeylere detaylı bir şekilde söyleniyor, aktarılıyor. Ee, işte yani artık kıyametin en büyük alametlerinden bir tanesi. Ee, bu bahis uzun, burada şimdi girmeyelim. Yani bunun fitnesinden ve fitnetin nar, yani ateşin fitnesinden Allah Teala'ya sığınırım diye dua ediyor. İbn Abbas radıyallahu anh ise şu duasını aktarıyor Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam. Allahümme kanni'ni bima razakteni ve barik li fihi ve ahluf aleyye kulle gaibetin bi hayrin. Ya Rabbi bana rızık olarak verdiğin şeye kanaat ettir beni. Yani sen bana neyi takdir ediyorsan ona kanaat edeyim. Ve barik li fihi, ve o verdiğin rızkı da hakkımda hayırlı eyle, bereketli eyle, bereket ihsan eyle ona. Vahluf aleyye kulle gaibetin bi hayrin. Ve benim kaybettiğim ne varsa da ondan daha hayırlısını bana geri ver. Yani neyi kaybetmişsem ondan daha hayırlısını bana e, onun yerine ver diye dua ederdi. E, Enes bin Malik radıyallahu anh e, aktarıyor. Kâne ekseru du'a'n nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselamın sıkça yaptığı dualardan biri şuydu. Allahümme atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Her namazda okuduğumuz aslında bu duayı yerine getirmiş oluyoruz yani. İşte Ya Rabbi bana dünyada da güzellik ver, ahirette de güzellik ver ve bizi cehennem azabından koru.
Yine Hazreti Enes radıyallahu anh aktarıyor. Kânen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yuksiru en yekul, yine çokça şöyle derdi. Allahümme ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik. Ey kalpleri sağa sola evirip çeviren Rabbim, benim kalbimi senin dinin üzere sabit kıl. Bu da gerçekten e, yani hepsi değerli tabii duaların da, yani şey yapacak sıralamaya e, koyma, koymak anlamında değil. Fakat çok kısa ama çok çok değerli. E, çünkü özellikle e, bizim gibi kalbini e, tasfiye ve tezkiye edememiş insanlar, kalpleri sürekli dağınık. Kalplerimiz bir yerde Allah'ın dini üzere sabit değil. Sağa meylediyor, sola meylediyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor. Yani bir istikrar ve istikamet üzere değil. O yüzden bu duayı da çokça yapmak lazım. Yani Allah Teala bizim kalbimizi her şeyden, bütün o meyillerden alsın. Bu duada olduğu gibi onun dini üzere inşallah sabit eylesin. Devam ediyoruz. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh bu sefer aktarıyor. Diyor ki, kâne min duâi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Yine Resulullah'ın dualarından birisi şöyleydi. Allahümme inni a'udhu bike min zevali ni'metik. Ya Rabbi, bana olan nimetinin zevale uğramasından sana sığınırım. Ve tahavvule afiyetik. Ve afiyetinin, sıhhat, selamet, afiyet, onun dönüşmesinden, yani onu kaybetmekten, afiyetin diyelim ki e, sıkıntıya dönüşmesinden. Ve fuc'eti nikmetik. Ve bela ve musibetinin ani bir şekilde gelmesinden ve cemi'i sahatik, ve yine senin de sahat yani öfkenden, kızgınlığından e, Allah Teala'ya e, sığınırım diye dua ederdi. Burada tabii ki biz e, bela ve musibet istenmez. Hani burada afiyet talebi var, yani afiyetinin devamı talebi var. Allah Teala'da bela ve musibet istenmez. Dolayısıyla sabır da istenmez. Burası da önemli. Çünkü sabır istemek demek, yani henüz ortada bir şey yokken ya Rabbi bana sabır ver demek, sabredilecek şeyi de istemek demektir. O yüzden Allah Teala'dan sabır dilenmez, sabır istenmez. Afiyet istenir, sıhhat, selamet istenir. Fakat e, bu dünyanın imtihan dünyası olduğunu, her an afiyetimizi kaybedebileceğimizi, sıhhatimizi kaybedebileceğimizi, içinde günlük olarak yaşadığımız o konforu kaybedebileceğimizi de bilincinde ve hazırlığında da olmak gerekiyor. Yani afiyete, konfora, sıhhat, selamete çok fazla alışıp bu sefer Allah Teala'nın en ufak bir imtihanında da böyle hemen kendimizi bozmamak gerekiyor. Afiyetteyken onun şükrünü, kıymetini bilmek, ama olabilir Allah Teala bir imtihan gönderdiğinde de buna karşı işte o zaman sabrı göstermek. Yani sabrı afiyetteyken dilemiyoruz ama e, sabır edilecek şey geldiği zaman da e, o sabrı göstermemiz gerekiyor.
Ee, devam ediyoruz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, böyle yağmur e, yağ, yağmur esnasında veya bulutlar toplandığı esnada yaptığı bir dua var. Onunla devam ediyor. Hazreti Ayşe annemiz aktarıyor. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izâ ra'a nâşi'en fî ufuki min âfâkis semâ. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gökyüzünde, ufukta böyle kara bulutlar, yani yağmur yağdıracak bulutlar toplanmaya başladığını görünce terake amelehu, ne ile iştigal ediyorsa, ne işle iştigal ediyorsa onu bırakırdı. Hatta bir ara cümle var. Ve in kâne fî salatin, namazda olsa dahi diyor rivayette. Ama Allah alem bu nafile namaz, yani farz namaz için geçerli değil. Yani nafile olarak kıldığı bir namaz dahi olsa, böyle bir işte bulutlar toplanıyor, hava kararıyor gördü, gördüğünde o işini bırakır. Sümme akbele aleyhi. Ondan sonra o bulutlara doğru veya o tarafa doğru döner. Fe in keşefehullahu, eğer o bulutlar açılırsa, yani bulutlar dağıldı, güneş geldi. Hamidallah'a, Allah Teala'ya hamd eder. Niye hamd ediyor? Yani yağmur yağmamış, yağmadan bulutlar dağılmış. Birincisi zaten her halükarda, yani hamd denilen şey sadece bir nimet karşılığında değil, her hale rıza olmaktır, razı olmaktır. İkincisi tabii e, peygamberler de Allah dostları da bizim gibi sıradan insanların baktığı gibi olaylara bakmıyorlar. Hani Malik bin Dinar, tabiinin önemli e, büyüklerinden, Allah dostlarından Malik bin Dinar öyle söyler. E, bulutlar toplandığında halk yağmur yağacak diye sevinir. Bense acaba başımıza taş mı yağacak, Allah'ın azabı mı geliyor diye korkarım. Şimdi ikincisi de bu olabilir. Yani niye hamd ediyor? O gelen bulutlar azap bulutu değilmiş. Allah Teala bir azap indirmedi. Buna hamd ediyor. Ve in matarat, eğer o bulutlar yağmur yağdırırsa, yani yağmur yağarsa, kâle Allahümme seyben nafi'an. Ya Rabbi bunu bize faydalı kıl. Yani bu yağmuru bize faydalı kıl. Çünkü hani her yağan yağmur da faydalı değil, hatta felakete bile Allah muhafaza dönüşebiliyor. Dolayısıyla bunda da dua. Yani her hal ve her şartta dua. Yağmur başlıyor, bunun hayırlı, bereketli, faydalı olması için e, dua ediyordu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. <coughs> Yine İmam Buhari Hazretleri e, araya böyle başka bir e, yine dua ile alakalı olarak başka bir e, şey sıkıştırıyor, bir konu. O da şu: İnsan e, Ölmeyi murat, yani ölmeyi murat edebilir mi? Kendi ölümü için dua edebilir mi? Ya Rabbi canımı al falan gibi. E, bu ne zaman olur? Tabii ki işte çok büyük e, bir hastalıkta, sıkıntıda falan. Böyle yani artık çok böyle zorlanılmış, çok böyle aşırı bir zorluk durumu var. Bu, bu gibi hallerde söylenebilir mi? Burada da e, tabiinden birisi Habbab bin Eret radıyallahu anh'ı ziyaret ediyor. Sahabeden Habbab bin Eret radıyallahu anh'ı. E, o da e, böyle midesinden, karnından çok e, şiddetli bir sancıda. Belki de vefat hastalığı artık bilemiyoruz. Ama çok sıkıntısı var, çok ağrısı var yani. E, böyle iki büklüm kıvranmış bir halde onu buluyor. Ee, ve Habbab bin Eret radıyallahu anh diyor ki لَوْ أَنَّ رَسُولَ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem نَهَانَا أَنْ نَدْعُوَ بِالْمَوْتِ لَدَعَوْتُ بِهِ. Yani eğer Resulullah aleyhissalatü vesselam ölümü davet etmeyi, ölümü çağırmayı, yani ölüm duası yapmayı bize nehyetmeseydi ben Allah'tan ölümü isteyecektim. Yani o kadar demek ki sıkıntı yaşıyor. Ama ona rağmen yani bu şeyi istemek bile yok. Ee, hani bırakın ötenazi falan yaptırmayı, bunu Allah'tan dua etmek bile yok. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bizi nehyetmiştir buyuruyor. Ee, bu da böyle bir e, dua ile ilgili başlıktı. Sonra İmam Buhari Hazretleri tekrar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın duaları diye yeni bir başlık açıp yine uzunca bir şekilde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan aktarılan duaları bize aktarmaya devam ediyor. Birincisi şöyle deniliyor ki ennehu kâne yed'u bihâde dua. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şu duayı yapardı. Rabbi gfirli hati'eti ve cehli. Ya Rabbi benim hatamı affeyle. Cehaletimi affeyle. Ve israfi fi emri kullihi. Ve işlerimde, bütün işlerimde yapmış olduğum israfı, haddi aşmayı, bunları affeyle. وَمَا أَنْتَ أَعْلَمُ بِهِ مِنِّي. Ve benim bilmeyip de senin bildiklerini de affeyle. Yani benim hiç farkına varmadığım şeyler de olabilir. Onları da affeyle. Allahümme gfirli hata'i kullihi ve amdi ve cehli ve hezli. Ve yine Ya Rabbi benim hata ile yaptıklarımı, kasıtlı bir şekilde bile bile yanlış yaptıklarımı, cehaleten bilmeden yaptıklarımı ve hezli yanılarak yaptıklarımı, yani bütün her ne şekilde olursa olsun bütün bunları bağışla. Ve kullu zâlike indi. Bunların hepsi bende var. Yani hepsi benden sadır oluyor. Bunları bağışla. Allahümme gfirli ma kaddemtu ve ma ahhartu. Yaptıklarımdan dolayı bağışla, yapmadıklarımdan dolayı bağışla. Bu daha önce de geçmiş. Ne demek? Yani yaptığım hataları bağışla, yapmam gerekli olup da yapmadığım işte farzları, sünnetleri, nafile neyse, yani taat ve ibadetleri yap, bunu yapmam gerekli, yapmadıklarımı da bağışla.
Ve ma esrartu ve ma a'lentu. Gizlediklerimi de bağışla, açıktan açığa yaptıklarımı da bağışla. Entel mukaddimu ve entel muahhiru. Öne geçirecek olan da, geride bırakacak olan da sensin. Ve ente ala kulli şeyin kadir. Ve sen her şeye kadirsin diye dua ederdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bir sonraki rivayetimiz e, Muaz bin Cebel radıyallahu anh anlatıyor, kendisi anlatıyor. Diyor ki, Ahade biyedi en-nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem fekal. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam benim elimi tuttu ve dedi ki ya Muaz, ey Muaz. Kultu dedim ki lebbeyk, buyur Allah'ın Resulü. Kal inni uhibbuke. Hazreti Peygamber, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Muaz'a radıyallahu anh diyor ki ey Muaz inni uhibbuke, seni seviyorum. Peygamber sahabesine söylüyor. Yani nasıl bir derece, nasıl bir makam, nasıl bir neşe, nasıl bir şey e, bilmiyorum, tavil edebilir miyiz? Bunun üzerine Muaz radıyallahu anh diyor ki ve ene vallahi uhibbuke. Vallahi ben de seni seviyorum ey Allah'ın Resulü. Kale yine buyurdu ki Ela uallimuke kelimatin tekuluha fi duburi kulli salatike. Sana her namazının ardından okuyacağın bir takım dualar öğreteyim mi? Kultu naam ya Resulallah. Evet, öğret ya Resulallah. Bunun üzerine dedi ki kul, şöyle söyle. Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Ee, Allahümme a'inni ala zikrike. Ya Rabbi seni zikretme hususunda bana yardım et. Yani seni zikredebileyim. Ve şükrike, sana şükretme hususunda bana yardım et. Sana şükredebileyim. Ve husni ibadetike, ve sana güzel kulluk yapma hususunda e, bana yardım et, sana güzelce kulluk yapabileyim. Biz nasıl mesela farzdan sonra müezzinlikte Allahümme entesselam ve minkesselam diye şey yapıyoruz. Mesela e, Şam'da bunu görmüştük. Her namazdan sonra müezzinler mesela bu duayı yapıyorlar. Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Ondan sonra e, diğer belki müezzinliklere geçiyorlar. O da çok hoştu yani. Bu duayı da alışkanlık haline getirebiliriz. Çünkü gene çok kısa ama şeyi çok fazla. Yani manası çok fazla. Seni zikretme, sana şükretme ve sana güzelce taat ve ibadette bulunma konusunda bana yardım eyle diye her namazın ardından bu duayı oku diyor Muaz bin Cebel'e ve hepimize Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Son, bugünkü son hadisimizi e, şehrimizin sahibi Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu anh'dan aktarıyor.
Diyor ki kâle raculun innen nebiye sallallahu aleyhi ve sellem elhamdülillahi hamden kesiren tayyiben mübareken fih. Bir sahabi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında böyle söyledi. Ne dedi? Elhamdülillahi hamden kesiren tayyiben mübareken. Yani Allah'a hamdolsun ama onu bir takım sıfatlarla süslüyor. İşte hamden kesiren, çok çok hamdolsun. Tayyiben, güzel hamdler onun olsun. Mübareken, mübarek bereketli hamdler onun olsun diye böyle yine kısa bir dua yapıyor. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam men sahibul kelime. Bunu kim söyledi buyuruyor. Şimdi böyle söyleyince o kelamı söyleyen kişi sanki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bundan hoşlanmadı zannederek, hani bir böyle insan sorunca hani bunu kim söyledi deyince böyle bir çekinir ya, susuyor, söyleyemiyor mübarek. Ee, anlıyor bunu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve diyor ki, tekrar soruyor, men huve, onu kim söyledi? Felem yekul illa savaben. Yani çok güzel doğru bir şey söyledi. Yani yanlış bir şey yok bunda. Kim söyledi bunu diye sorunca o zaman sahabe çıkıyor. Diyor ki ya Resulallah ben söyledim ve bunu söylerken de hayır murad ettim. Yani hayır umdum bunu söylerken. Fekale Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunun üzerine şöyle buyuruyor. Vellezî nefsi biyedihi. Canım elinde olan Allah'a yemin olsun ki ra'eytu selâsete aşara meleken. Ben on üç tane melek gördüm. Yebtedirûne eyyuhum yerfa'uha ilallah azze ve celle. Senin yaptığın bu duayı hangisi Allah Teala'nın katına ulaştıracak diye on üç meleğin birbiriyle yarıştığını gördüm. O kadar kıymetli bir dua yapmış. Halbuki çekinmişti ya, yanlış bir şey mi söyledik diye. Belki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın o şeyi de ondan yani. O on üç melek birden e, yarışıyorlar böyle çıkarmak için. Hemen o yüzden yani kim söyledi bunu merak etti. Sahabede demek ki bu kadar güzel bir e, isabet ettirmiş yani. Yanlış yapmak şöyle dursun. Güzel bir şey söylemiş oldu. Bir daha son hatırlayalım. Ne demişti? Elhamdülillahi hamden kesiren tayyiben mübareken fih diye söylemişti. Ee, Allah Teala bu e, okurken de dua ettik yine bir sürü. Dualarımızı kabul eylesin. Cumamızı da mübarek eylesin inşallah.